MO-MaviOyuncu hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Recep ve bugün 3,5 ay sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Oh yeah, neyse. Arkadaşlar bu gecikmenin asıl nedeni ve sebebi benim mikrofonumun, hatta kasanın mikrofon girişinin bozulması. İçi kırıldığı için hani yeni bir mikrofon almak olmuyor. Yeni bir mikrofon almak olsa 1-2 hafta içinde geçerdi ama bu daha bayağı bir zaman alan bir şey olduğu için sıkıntılı. O yüzden biraz geç kaldım. Hani 3,5 ay kadar geç kaldım. Ama şimdi videomu çekiyorum. Bugün çekiyorum. Hani dün şey yaptım. Ben mikrofonum olmadığı süreç içerisinde bir kanalda editörlük yaptım. Bu editörlüğümden de gayet memnunum. Web sitesinden, Facebook sayfasından birçok şey yaptım ama bu gelişmeleri kendimde daha çok geliştiğimde yapmayı düşünüyorum. Daha çok gelişmekten kastım 100-200 abonede, çünkü 21 aboneyken kalkıp şey yapmak çok saçma olur. <laughs> Nasıl desem, web sitesi <laughs> cidden çok saçma olacağına inanıyorum. Montajlar yaptım o süreç içerisinde. Sonra değişik olaylar yaptım. Değişik değişik şeyler yaptım. Ben de arada sırada videoya çıktım. O da Skype'tan konuşuyorduk. Videoyu Emir çektiği için, yani o kanalın sahibi çektiği için sıkıntı olmuyor. Ben telefondan Skype'tan konuşuyordum. O da videoyu çekiyordu. Benim sesim her türlü geliyordu yani. Ama video çekemiyordum yani. Mikrofon telefonda, video bilgisayarda, en fazla kamerayla çekebilirdim. O da çok saçma olurdu be. O yüzden çekmedim arkadaşlar. Bu küçük büyük gecikmeden dolayı sizden özür dilerim. Vazgeçtim büyük gecikmeden dolayı. Sizden cidden özür dilerim arkadaşlar. Ama şimdi buradayım ya. Ben de özlemişim eski kanalımı. MO-MaviOyuncu episode içerisinde arkadaşlar deşini falan. Oh yeah. GG. Çok kolaydı. <clears throat> Hemen gözünüzde gideyim. Twice bir buradan reklamını da yapalım aslında, o benim sponsorum falan. <laughs> Tabii ki de şakaydı. Fırladık fırladık. Bed Wars değil mi lan? Evet, Bed Wars. Bugün Bed Wars'ın bu arada ilk bölümündeyiz. Aa. Aa yeah, o da çok mantıklıydı. Hemen bir odaya girelim. Curry aynı map'e girelim.
Muhtemelen biri zaten direkt girer çünkü orası biraz doluydu. 60 saniye içinde başlar. Ben de o süre içinde eski kanalımda ne yaptığımdan bahsedeyim. Biber, Asabi Biber yani Emir Solmaz'la çok büyük işler yaptığımızı hiç düşünmüyorum. 56 abone, geldiğimde 40 abonelik bir kanaldı. Web sitesi, Facebook sayfası ve ben gelip videolara katıldıktan sonra 16 abonesi oldu. Yani en azından abone çekebiliyorum. Yani tek sıkıntımız arkadaşlar tanımamamız. Mavi Oyuncu kanalı tanınmıyor, görülmüyor. Mavi Oyuncu yazdığınızda benim kanalım haricinde tüm kanallar çıkıyor. <laughs> O yüzden bu kanalın reklamını yapmam lazım. Yani bu sıkıntılı bir durum. O yüzden arkadaşlar tamam başlıyoruz ya. İyi başladık. Bir de video editlemede de editör olduğum için tabi geliştim. Yani hızlı çekim, ağır çekim, montaj, ses kaydı, ne ses var lan? Hatta ileride webcam bile yapmayı düşünüyorum yani. Ama ya da düşünmüyorum, vazgeçtim. Benim tipimi merak ediyorsanız Asabi Biber kanalına, yani açıklama kısmında bunu Asabi Biber kanalına giderek görebilirsiniz arkadaşlar. Orada vlog 1 videosuna, yani KB yaptık videosuna gidebilirsiniz. Orada benim tipim, sesim, her şeyim görünüyor yani. Ben orada vlog çektik, sokakta KB yaptık. KB nedir onu da öğrenebilirsiniz orada. Orada açıklıyorum şu an. Reklam yapmak şu an. <laughs> O reklam yapmak istemiyor. Zaten Emir benim mahalle arkadaşım. Ben bu kanalı açmadan önce de onun birkaç videosuna çıkmıştım. Sonra bırakmıştım bir ara. Sonra kendi kanalımı açmıştım işte. Kendi kanalımla ilgileneyim derken onu unuttum. Sonra geri döndüm işte benim kanal. <laughs> Bir de benimle video çekmek isteyenler varsa arkadaşlar, Skype hesabım Recep Yıldız, bir şehir gösteriyor. Ne şehir olduğunu bilmiyorum. Resim bulmaya, çekmeye üşendim yeminle. Şey yaptım. Örnek resimlerden bir tane hazır foto koydum. Öyle yaptım çünkü insan üşeniyor yani. Bir süre sonra insan üşeniyor. Burada boşluk kaldı, boşluk. Yo, 100 level aldım ben, sen ne yapıyorsun? Bunu düşüreceğim, öyle gideceğim işte. Ne kılıcı var ne bir şey. Gerçi benim de yok ama olsun yani, kapışırız yani. Adam yukarıdan atlar. Fıç fıç. Oya fıç fıç. Oye. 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 Ben bir pro. Bu arada benim Bedwars'ım da iyidir yani. Oh yeah, I am pro.
Evet, koşamıyorum. Koşamadan orayı atlayamam. Atlayamayacağım değil mi? Hı! Atladım. <laughs> Atladım. Şu an çok mutluyum. Gidelim. Koşamıyorum abi. Neyse. Bir ok bir ayağım. Bedwars'ta arkadaşlar yatak savaşları. Kısaca yataklarımızı koruyoruz. Eğer birimizin yatağı kırılırsa yeniden doğamıyoruz. Bu server diğer serverlardan farklı olarak bunda bronz ve demir ve altın elinize gelmiyor, level olarak geliyor. Gerçi işi daha kolay ve daha güzel yapıyor bu. Yani kolay olması her zaman güzeldir yani. O açıdan söyleyeyim. <laughs> Neyse, şunu da alalım. Kısaca oyunu da açıkladık. Yürü git la buradan. Yürü git, istenmiyorsun. Uf, vurdum ağzına. Ben malım çünkü ben bunları kıramayacağım değil mi ya? Sen ne kadar zeki bir çocuksun. Ben bunları kırana kadar o şey yapar. Öf, 250 levellik kılıcı var. 250 seviye. Adam herhalde okun falan bitecek sanıyor. Yeni galiba. Böyle Michael Jackson nasıl bir boka yaramaz yani. Gerizekalı. Gerizekalı. Bu harbiden bir gerizekalı. Şimdi bu buradan gelirken bunu düşüreceğim. Çünkü ben bir harikayım. Arada sesim kısılabilir çünkü şu anda mikrofona kulaklık değil, saf mikrofona konuştuğum için biraz eğilmem gerekiyor. Ve o eğilme esnasında boynumda tabii biraz şey oluyor. Arada bir böyle geri yaslanabiliyorum veya boynumu dindirebiliyorum. O yüzden sıkıntı yapmayın lütfen. Kusura bakmayın. Hoba hoba. Şimdi bir blok alayım da şuraya da kapatayım. Adam tamamen okuya almaya gitti. Şu demirleri de taktik olarak bırakıyorum ha. Öyle yani taktiğimiz var. Eğer ölürse şey olsun diye şunu şuradan. Şunu alalım. Şunu yedek olarak bırakalım. Şunu şöyle yapalım. Zırh alak kendimiz. Zırhımızı şöyle yaptık. Öyle. Sonra ne yapalım? Savurma aldıktan sonra buradan blok almayı unutuyorduk ha. 15 tane yeter. Gel 2 tane lazım ama olsun. Bana 15 tane de yeter. Şunu, şunu, bir de şunu, bir de şunu, tamam. Ha zero. <laughs> Koş koş. Hop pıtı. Şurayı kapatalım artık lütfen. Heh, tamam sonunda. Şimdi o adam geliyor mu? O adam geri zekalı bence. Bu adam yeminle geri zekalı.
Hayır. Şunu şöyle koydum. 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 3 bloğum da arttı. Bıç bıç. Bir harikayım. Fıç. Bak demiştim okuya yalaç. Anam. Anam. Demirlere koş. İşte bu demirler burada işinize yarıyor. Bak 630 birikmiş. Burada bu kadar birikmiş. Şimdi en başta okuyayı almak üzere. Şu, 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 şu. Gerçi onu keşke almasaydım ama. Olsun 5 lira, 7 5 lira. O kadar şey değil. Şu bir, şu bir, şu iki. Şu şöyle. Gelme lan. Seni döverim lan. Ben o kadar demir biriktirdim lan. Demirlerim var lan. Adam ol lan. Daha demin artistik taslıyordu. Şimdi gelip kaçıyor. Huya. Huya. Şimdi ölürsem var ya. Huş, huş. Ana. Canlı bomba olurum. Canlı bombalık her zaman işe yarar. Çünkü ben çok bomba biriyim. Espri best zaten. Espri zaten. Ananı sik. Hayır. Hemen dur. Hemen dur. Hemen dur. Anam. Hemen dur. Hemen. Hemen koşacağım. Canlı bombaları severim. Ananı. <laughs> Çok riskli anlar değil mi bunlar? Hani ben seni döverim. Anam. Hep her seferinde ilerliyor ha. Yaklaşacak beni dövecek. Anan, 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 anan. Aşağı düşürme, zaman çok gidiyor. Zaman gidiyor. Anan. Vallahi anan yeminle. Anan bu amacı falan mı bilmiyor. Oye kaç. Ben bir harikayım çünkü. Öf, okla vuruyor. Ok. Okları sevmem. Ananız. Fış, fış, fış. Oh, öldürürsem şu anda onu. Fış, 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 fış. Öldürüyormuşum bir de. Fış, fış. Ananız. Adam yukarı çıkıp yatağımı kıracak değil mi? Biliyorum böyle yapacak. Sen akıllı mısın yavrum sen? Yavrum. Yavrum sen bir piçsin. Akıllı değil, sen piçsin. Hu hu, ben de tam kaçıyordum zaten. Yalnız adam. Ana. Oh, al şunları al. <laughs> Adam base teleport alırsa sikerim. <laughs> Sıçarım. Geliyor. Yeminle geliyor bence. Sana blok gel. Bunlar savunma için. Hazır. Şu, şu, şu. Oh yeah. Oh yeah. Hadi hadi toparladık hadi. Yapabiliriz hadi.
Hadi. Aa, lag oldu. Anana lagını sikerim ha. Lagını sikerim. Vallahi sikerim. Tövbe tövbe. Adam hasta ediyorlar ya. Hava hava hava. Oh yeah. Şimdi şuradan bir base teleport alıp base'ime gideceğim. Çünkü ben çok akıllıyım. Base. Aa, kılıcım yok yalnız. Ben niye base'ime gittim? Çünkü ben malım. Mal olmayı severim. <laughs> Kılıcım yok, base'e gidip. Anam, adam beni oklayıp öldürürse onu bir sikerim. Şu yansıda altınları aldım. Altınları severim. Altınları severim. Altın. <laughs> Neyse. Şuradan. Hemen kılıç 250. O ya, her bokum son level. Gel lan. Artistliğin kime lan senin? O artistliğin kime? Artistliğin neyse. Şimdi boynumu düzeltiyorum. Sesim geliyor böyle. Tamam, hazırım. Artistliğin kime lan? Şunu altın elmayı da buslasak mı, ne yapsak? Altın elmayı busla. Böyle. İki kalp yedi, iki kalp. Az bu adam ne yapıyor orada? Cidden merak ediyor. Çift basa basa mı gelmeye çalışıyor resim görünmesin diye. Ne yapıyor, ortaya falan doğramıyor. Bu geri zekalı. Bu yeminle geri zekalı bence. En başında demiştim zaten bu geri zekalı diye. Ananı sikim, ananı sikim. Adam orada gelişmiş. Ananı. Tam fazla küfür ettiğimin farkındayım. Ama ben bunu döverim. Daha demin yoldaydım. Artistlik taslıyordun. Ne oldu o artistlik? O ya şu biz de yukarıdan atarız. Biz de yukarıdan atarız. Biz de yukarıdan atarız. Adam oradan nişan alma yeri yapıyor bence. Orası nasıl kırıldı? Fıç, fıç, fıç. Buraya hafif yaklaşmak istiyorum. Fıç, fıç. Nasıl adamı öldürüyorum ha. Dur, ananı ben öleceğim ha. Dur şunu yiyeyim de altın elmamız var iyi ki. Adam şeyimi anladı yani. Dur. Ananı sikeyim. Öleceğim. Öleceğim, dur. Gidip altın elma bulsun. <laughs> Gidip bir sürü altın elma almam lazım.
Bak aslında 250 level kılıcım var. Adam şu an arkadan sanki bir ok düştü. O adam peşimde mi? Yok değil. Tamam, sıkıntı. Tamam. Ama 250 levellik kılıcım var. Gidip şey alabilirim. Ve falan bir birisi teleport alayım mı? Altın elmayı bozla. 6 tane altın elma. O ya 6 tane altın elma. Sesim neyse. Ay, şimdi buraya geldik. Şu adamımız nerede? Adamımız geri zekalı diyorum. Bu adam nerede ya? Yukarıda falan mı? Ne? Bu nerede bu? Yok ki bu. Anam burayı okladığına göre ananı sikerim. Ananı sikerim. Sikerim. Lagını da bugunu da sikerim. Sikerim. Fıç fıç. PvP. PvP yetenekleri aktif. Fıç, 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 fıç. Harika ses. Oo, kim kazandı? <laughs> Ben kırmızı mıydım? Ben maviydim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve eğer abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol tuşuna basarak abone olup bize destek çıkmayı ve videolarımızdan haberdar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.